Dili sustursak bile içeride, onu ben bir kazan olarak tanımlıyorum. Bir kaynayan kazan var. Hadi diyelim ki zihnin sesini de duymazdan geldik ama gönülde bize ait sandığımız o kadar çok şey dolu ki o gönülde kendimize yer yok. Kendimize bir soru soralım. Gönlümüzde bizim dışımızda kimler var? Evet, bu sizin sorunuz olsun. Hatta bu sizin sorununuz olsun. Hatta bu sizin derdiniz olsun. Çünkü bu dert edinilmedikten sonra oraya giriş yapılmıyor. Çünkü bakıldığında biz gönül dediğimiz, kalp dediğimiz noktaya anneler evlatlarını koyar, yarlar sevgililerini koyar, eşlerini koyarlar. İşte gönülden seviyorum, seviyorum, doldur Allah doldur. Perşembe pazarına dönmüştür orası. Gönülde kişinin kendisi yoksa Allah o gönle nazar etmez. Gönlün sükutuna doğru geçişte ilk anlamamız gereken şey, o gönülde herkes olabilir ama en çok ben olmalıyım. Bir de olmaması gerekenler var. Boş yere doldurduğumuzlar var. Onları da oradan atmak. Yani putlaştırdığımız o isimler, putlaştırdığımız o algılar, gönle kadar sokmaya cüret ettiğimiz ama daha sonra değersiz olduğuna karar verdiğimiz insanlar, anlamlar. Kısacası la ilahe olan her şey çöpe atılır ki illallah gelsin. Sükutun ikinci kısmı illallah'tır. İlk kısmı la ilahe.